Ha evet, animasyon yapacağım. Tamam, Paint'e bastım. Tamam, beni attı. Çöp adamları çizdim. Yeşilleri çizemedim maalesef. Oraları çizdim de daha doğrusu oraları gösteremeyeceğim. Evet. 5 dakika sonra yazmayı da unutmuşum orada. O yüzden bir şey demeyin. Bakın şurada. Ah, bilgisayardan çıktı sonunda. Paint'ten çıktı. Ha, bakın şurada bir uygulama buldum. Ne? Wow. Wow, Minecraft. Evet. Evet. Bakın şöyle şeyler var. Bu arada yeşil nerede yeşil? Yeşili gördünüz mü? Ne? Hayır. Buldum. 5 dakika sonra. Ha, evimizi inşaat ettik. Bir dahaki bölümde maden yapacağız, tamam mı? Tamam. Devam edecek.